Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size birkaç tane ürün göstereceğim. Bu ürünleri kullandığınızda hem çok hoşunuza gidecek hem de paranızın çöp olmadığını hissedeceksiniz. Evet, hadi videoya gidelim.
Evet, geldim, buradayım. <laughs> Şimdi isterseniz ben çok fazla videomu uzatmadan size hemen ilk ürünümü göstereyim ve böylece siz de görün. Yaz ayları gelmeye başlarken hala havalar çok soğuk ama işte aylar üst üste geçiyor ve bahar ayı geldi bile. Güneş koruyucular tabii kış aylarında da birçoğumuz kullanıyor ama ben gündüzleri nemlendirici gibi kullanıyorum. La Roche markasının bu ürününü muhakkak ben geçen videomda da söyledim. Çok güzel bir güneş koruyucu yapmışlar. Yani inanın yüzlerce binlerce markanın arasından bir yani nasıl diyeyim size, güvenle kullanabileceğiniz, çok seveceğiniz, fiyat aralığı olarak diğer güneş kremlerine oranla daha uygun. Yani şu lüks tüketim ürünlerine göre daha uygun. Tabii daha uygunu yok mu? Tabii ki de var. Ama lüks tüketim ürünlerine göre çok daha uygun fiyatlı. Sizden tek bir ricam var. Lütfen eczanelerden temin etmeye dikkat edin. Çünkü genelde bu markayı ya kendi yetkili bayi ya da eczaneler satıyor. Yani ben internette ne yazık ki bu markaya hiçbir satıcıda güvenmiyorum. Sadece eczanelerden temin etmeye çalışıyorum. Çok sıvı bir yapısı var. İçinde bir bilye var ve bu onu topaklandığı zaman işte böyle karıştırdığınızda topaklanmasını engelliyor. Rengi var mı diye soracak olursanız bunun bir kendine has böyle bir ton, bir rengi var. Hatta şöyle ben size döküp göstereyim ya. Şöyle var ama inanın sürdüğünüz zaman hiç bir şey kalmıyor. Yani böyle bir hani renkli güneş koruyucuları falan var ya, hani onlar gibi bir şey bırakmıyor. Böyle şeffaf bir yapı haline dönüyor. Gördüğünüz gibi cildinizi parlatıyor. Ve ben bunu kullandığımdan beri güneş lekesi adına hiçbir şey görmedim. Geçen videomda da söylemiştim. Kullanmadığım güneş kremi kalmadı. Ama bu markaya hem uygun fiyatıyla hem işte güvenerek ulaşabilirsiniz. Küçük olduğuna bakmayın. Ne kadar, kaç milim bu? 50 milim. Küçük olduğuna bakmayın. Bütün yaz boyunca sizi idare eden, hatta daha da devamında kalacak bir ürün. Belki ertesi yaza bile kalabilir. Çünkü çok küçük bir miktarda sürdüğünüzde, kullandığınızda ürün yeterli geliyor. Evet, ikinci ürünüm size göstereceğim bu saç vaksı. Ben çok beğendim. Nereden aldım? Watson'dan aldım. Şöyle aşağıdan itiyorsunuz. Şimdi tırnaklarım buna el vermiyor ama bu saç vaksıyla işte topuz yapmayı seven, at kuyruğu yapmayı seven arkadaşlar gayet güzel saçlarını toplayabilir. Hatta Watson'dan rica ederseniz bir de bunun bir Watson'ın kendi bir tarağı var. Keşke onu da getirseydim ama onu getirmedim. Daha doğrusu unuttum onu getirmeyi, öyle söyleyeyim size. Onunla birlikte çok güzel bir Yani böyle bir yapıştırması falan var ve saçta böyle hafif beyaz kalır gibi oluyor. Ama o tarağı da sürdüğünüz zaman hemen geçiyor. Saç çok güzel yiyor. Gün boyunca hiçbir sıkıntı çıkartan bir ürün değil. Fiyat aralığı olarak çok uygun bir ürün. Hani birkaç tane vardı ama ben bunu kullandım ve çok uygundu. Fiyatı da çok uygun. Yaz geliyor artık, saçlarımızı toplamamız gerekecek birkaç ay sonra. Saçlarınızı topladığınızda sizin o küçük saçlarınızı kenarlardan, köşelerden çıkartıp da sizi böyle daha dağınık bir görüntünüzü engelleyecek çok güzel bir saç vaksı. Ben çok memnun kaldım dediğim gibi ama lütfen Watson'dan alacaksanız söyleyeyim, bir tarak da Watson'ın kendi markası olan bir tarağı var. Onu lütfen edinmeye dikkat edin. Çünkü o tarakla çok güzel bu saç bunu yiyor. İkinci, bunu daha önce bir peelinglerdeki videomda göstermiştim. Dove'un duş kremi. Dove çok güzel bir duş kremi yapmış. Yani böyle bir şey olamaz. Hatta şortuma bakarsanız şortlarımda şu anda bende Dior var. Dior'un duş kremleri var ama bu gerçekten peeling etkisi olan ve çok tatlı bir kokusu olan, kokusu kalıcı. Hep söylüyorum, şu üstündeki tatlı tüy, işte burada tabii böyle bir saflığı ve yumuşaklığı temsil etsin diye kondurmuşlar ama gerçekten bunun tüylerine yakışır bir saflık ve temizlikte. Çok güzel bir duş peelingi yapmışlar bizim için. Ben indirimden, gratisten aldım. İndirimli fiyatı 160 TL'ydi. İnanın hani böyle verdiğim o 2000 liralık, 3000 liralık duş peelinglerine, duş kremlerine değecek bir üründü. Hatta bunu gördükten sonra muhtemelen onlardan almayı bırakacağım ve bu ürünü kullanmaya devam edeceğim. Çok güzel. Yabancı işte bu tarzda video yayınlanan yabancılarda da gördüm. Çok güzeldi. Hatta diyorum ya, ben kendi videomda da dedim hani Dior'u koyuyor, Chanel'i koyuyor, bunu koyuyor. <laughs> Öyle bir ürün diyeyim size. Aldığınız zaman hiç pişman olmayacaksınız. Fiyatı sizi hiç ama hiç üzmeyecek. Hele hele böyle daha da bir indirimden yararlanırsanız sizi hiç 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 üzmeyecek bir ürün. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Saçlarınız için saç videomda da gösterdiğim gibi bu bakım yağı, bu HC'nin bakım yağı çok güzel bir yağ. Ben çok beğendim. İnanın hani bakın benim videomu da bakarsanız hep Kerastaslar falan var bende. Ama bu markanın bakım yağını ben duştan önce sürdüğüm zaman çok ama çok memnun kalıyorum. Fiyatı ben 650 TL'ydi. Birkaç tane aldım. Şu anda ne kadar bilmiyorum ama böyle Kerastaslar gibi bilmem neler gibi böyle milyon milyon para dökülecek bir ürün değil. Onları ben videomda da söyledim. Hani saç dibinize Sürdüğünüz o bakım yağını yani kaç kere, 3 kere, 5 kere sürersiniz. 3000 liralık şeyi de böyle dakika başı alıp alıp kafamıza boca edemeyiz. Hani edenler de vardır. Biz edemiyoruz, üzgünüz. <laughs> O yüzden ama bu rahat kullanılan bir yağ. Size mesela bir ay boyunca, hatta bir aydan daha da fazla giden katı formda, yani kullanma şeyinize bağlı. Çok güzel. Ben özellikle dediğim gibi yaz aylarının yaklaşırken, her ne kadar havalar bize bunu hissettirmese de herhalde Mart kapıdan baktırıp kazma kürekleri yaktırdıktan hemen sonra yaz ayları kendini göstermeye başlayacaktır. Yazında sizin çok rahat kullanabileceğiniz, sizi çok memnun edecek, sizi çok mutlu edecek bir bakım yağı. Biz çok seviyoruz bunu ailecek. Bizim favori yağlarımızdan bir tanesi. Hem fiyatı uygun hem fiyatının hakkını sonuna kadar veren bir ürün. Gittiniz tabii, banyodan da çıktık, ne yapacak derseniz tekrar söyleyeyim. Elidor'un ben hep buna keratin bakımı diyorum ama Brezilya keratinmiş bu. Bu ürünü çok güzel bir ürün. Tekrar söyleyeyim, ben videomda ne kullandığımı göstermiştim size. Benim Kerastas'ım var. Kerastas bir duş sonrası bir ürününü kullanıyorum. Ama inanın bu da hiç aşağı kalır tarafı yok. Yani ne kadardı? Ben 120 TL'ye aldım bu ürünü. 4 tane almıştım. Hani uygun bulmuşken işte indirimlerde falan. Çünkü bu kışın gelen bu indirimler yazın çok fazla uğramıyorlar. Yani Ocak ayından sonra ortalık karışıyor. <laughs> Ocak ayından sonra her şeye zam geliyor. Ben 120 TL'ye almıştım. Herhalde taş çatlasa 120, 130, 140 bir şeylerdir. Piyasadaki fiyatları çok uygun. Milimleri ne kadar? 90 milim. Bunu nasıl olsa duymuşsunuzdur. Ben çok severek kullanıyorum. Duş sonrasında saçınızda gerçekten sürdüğünüz zaman ve böyle bir üstünden de şöyle bir geçtiğiniz zaman sizi çok memnun edecek, çok mutlu edecek, fiyatı çok uygun ve dediğim gibi o deluxe ürünleri de kullandığım için karşılaştırdığımda hiç de onlardan aşağı kalır bir tarafı olmayan, yani paketinin janjanlığından çok içeriğinin çok güzel, çok temiz ve harika olduğunu emin olduğum bir ürün bu. Ben çok beğenerek kullanıyorum. Eminim siz de çok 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 beğenerek kullanacaksınız. Bir sonraki yine böyle ne fiyat olarak sizi üzecek ne de böyle hiç ulaşım zorluğu olarak sizi üzecek bir ürün. Be Beauty'nin neyi? Aloe verası. Çok tatlı bir aloe vera yapmışlar bunlar böyle. Tam aloe vera'nın hakkını vermişler. Bunu ne yapıyorsun diyorsanız şimdi bunu şöyle yapıyorum biliyor musunuz? Şu Dove'u kullanıyorum ya, bu Dove'la falan karıştırıyorum ben bunu duşta. Aloe vera çok, bu aloe vera'nın sıvı bir yapısı var. Bu kadar katı olduğuna bakmayın siz. Hemen işte kendi gerçek aloe vera'nın hani böyle çiçeğinin verdiği, bu jelinden verdiği yapı gibi hemen böyle sıvılaşan, sulanan bir yapısı var.
Çok güzel bir ürün yapmışlar. Bunun fiyatı ne kadar da hatırlamıyorum ya. 70-80 civarı bir şey. Belki de 100'dür yani en fazla. Çok güzel bir aloe verası var. Özellikle duş kremlerinize, duş jellerinize katabilirsiniz. Çok tatlı bir şey veriyor ve ben normalde bu ürünü hiç kullanmıyorum biliyor musunuz? Yani aloe vera'yı hiçbir yerden almıyorum, kullanmıyorum. Hani çok çiçeğini miçeğini bulursam, şöyle bir bitkisini bulursam kesip şöyle bir parça içinden alan biri olarak ben bunu kullandım ve BeBeauty'den beklenmeyecek kadar diyeyim. Çünkü ürünleri her ne kadar bir kozmetik devi diyelim artık, çünkü her tarafta var. Ondan beklenmeyecek kadar basit de demeyeyim ya. Buna doğru kelimeyi ben bulamadım. Yani BeBeauty'nin ürünlerini ben genelde çok sevmiyorum. Öyle söyleyeyim size. Segmentlerine göre böyle daha aşağıda, daha hızlı, işte rujsa çok hızlı çıkıyor. Kalemse çok hızlı dağılıyor falan filan. Ama ha durun, ben BeBeauty'nin size bir ürünü hakkında daha çekeceğim. Şaşıracaksınız. Ay, çok söyledim ya. Hevesi gitti ama neyse ya. Bunun sürprizi kaçtı ama. Olsun, ben size bir ürününü daha göstereceğim. Koşa koşa gideceksiniz, alacaksınız ve bana teşekkür için bunun altına yazı yazacaksınız. Diyeceksiniz ki ya çok teşekkür ederim. Ne kadar uygun fiyata ne sahibi oldum. Çok çok sağ olun. Bu iyi getirdi aklıma bu ürün. Onun hakkında da bir video yayınlayacağım. Avon çok güzel. Avon nasıl bir marka? Bir gördüğünüz gibi bitmiş bir marka. <laughs> Ben bitirdim bunu. Bu Avon'un duş yağı. Ve inanın bu duş yağı o kadar aslında yüz olarak geçiyor. Yani face, yani yüzünüz için işte bir makyaj temizleme, işte bir derinlemesine temizlik falan filan gibi bir şey yani. Çok böyle üstünde yazanlara takılmayın. Olayı bu. Ama ben bunu ne yaptım biliyor musunuz? Bu ürünü ben duşta vücut için kullandım. Evet. Nem, hani benim kuru bir cildim yok, benim yağlı bir cildim var deseniz de bu yağ içerikli değil. Yani ondan emin olabilirsiniz. Yağlı bir görüntü ya da yağlı bir şey bırakmıyor vücudunuzda. Çok güzel. Lütfen eczanelerden almaya dikkat edin. Bunu unutmayın. Sakın sakın internet sitesi bilmiyorum var mı ya da bu şu ikisi zaten bazı şeylerde bir arada oluyor. Yani bu form falan gibi mağazalarda genelde hep bir arada böyle birlikte mağazaları hep böyle birlikte iç içeler. Bu tarz bir yerden satın alabilirsiniz. Ama bunu lütfen internetten getirirken çok dikkatli olun. Ben çünkü bir formu getirdim, baktım yani kokladım falan, bu o değil. Bu nasıl bir kokusu var biliyor musunuz? Şimdi aldığınız zaman diyeceksiniz ki bana ya ay sana da güvendik aldık yani. Evet, çok kötü bir kokusu var.
Yani inanın kokusu çok kötü. Ama şöyle söyleyeyim size, içerik harika bir içerik. Hiç sabırlı olun. Bununla işte yüzünüzü mü yıkıyorsunuz, vücut mu, duş mu alıyorsunuz? Her neyse kullanın bunu, sonra üstüne bunu sürebilirsiniz. Bunlarla bunları karıştırabilirsiniz. Hani genelde üst üste sürmeyi tercih etmiyorsanız ayrı ayrı kullanabilirsiniz. Biraz kokusuna dayanın. Benim kokusu biraz rahatsız etti, sizi etmeyebilir. Hani şey de değil ha, yanlış anlamayın, böyle iğrenç de bir koku değil de bu bayağı bildiğiniz yağ kokuyor yani. Yağ kokusuna da aldanmayın lütfen. Böyle yağlı bir yapısı yok. Gerçekten çok tatlı nemlendiriyor, çok güzel nemlendiriyor. Yüzünüzü, cildinizi yağlı bir yapısı yok. Çok güzel temizliyor. Bu konuda buna güvenebilirsiniz. Lütfen dediğim gibi bu ürünleri ya kendi mağazasından ya eczanelerden almaya dikkat edin. Yurt dışına çıkma ihtimaliniz varsa orada fiyatı ne kadar bilmiyorum. Ben Türkiye'de edindim bu ürünü. Çok da öyle abartı bir şey değildi yani. Çok büyük milimini de hemen söyleyeyim size. Bu milim bulma konusunda pek başarılı değilim ben herhalde ya. Bulamıyorum çünkü. Ha evet, şurada varmış zaten. 400 milim, yani yarım litreye yakın bir milimi var. Çok güzel, sizi çok memnun edecek eminim, aldığınıza değecek. Severek de benim bitirdiğim nadir ürünlerden. Şimdi bu böyle bir yarıya gelir ya, ben bunu sallarım, bunun yenisi gelir. O yüzden bu benim bitirdiğim nadir ürünlerden biri. Yenisini alacağım bu arada. Alacağım. Yani bu benim alacağım bir ürün. Evet. Göz maskemiz. Bu maskeyi ben çok seviyorum. Watsons'ın kendi maskesi. İçinden böyle tatlı bir göz çıkıyor. <coughs> Çok özür dilerim. İçinden tatlı bir göz çıkıyor. Bu gözlüğü böyle takıyorsunuz ve gözlerinize sıcak, böyle dinlendirici bir şey veriyor ve ben çok severek kullanıyorum. Hatta aldığım zaman 3-5 tane alıyorum ama lütfen buradan eğer böyle bu firmada çalışan yetkili birileri varsa bunun fiyatını çok arttırdınız. Yapmayın bunu ya. Ya biraz indirin bunları. Bu çok arttı. Bu sevilen bir şeyi sevdik mi hemen fiyatı yükseliyor. Ondan sonra o şey lüks tüketime giriyor. Yani seviyorsak niye seviyoruz biliyor musunuz? Ben şunu anlatayım. Seviyorsak fiyatı uygun, erişilmesi kolay, bizi mutlu ediyor diye seviyoruz. Yani bunu ille cool bir hale getirmenin, erişilmesi zor, fiyatı yüksek yapmanın bir mantığı yok. Tamam, azami ve böyle şey, böyle minimum şey ölçülerde diyeyim ben size. Zam tabii ki de yapacaksınız ama yani bunu da alıp da 3 lirayken 100 lira yapmanın bir mantığı yok. Ha bu 100 lira değil bu arada, haberiniz olsun.
Biliyorsunuz zaten bu Watson Gratis bilmem ne bilmem ne işte Sephora gibi mağazalarda hep indirim kovalamak mecburiyetinde kalıyoruz. Ne yazık ki. İşte umarım bir gün hiçbirimiz hiçbir indirimi kovalamadan rahat rahat alışveriş yapabiliriz. Ama şu anda yapabilecek bir şey yok. Bunları kovalıyoruz. Evet. Çok tatlı bir maske. Gözlerinizi çok güzel dinlendiriyor. Ben bunu özellikle akşam yatmadan önce kullanmayı çok seviyorum. Taktığınız zaman gözlerinize tatlı bir sıcaklık geliyor. Eminim çoğu kişi biliyordur ama gördüm ama almadım diyenler için, göz etrafınız için çok güzel bir maske. Çok güzel dinlendiriyor. Sizin için daha doğrusu yüz böyle cilt bakımınızı yaptınız. Üstüne de bunu takın. Ferah ferah oh yatın bir yere dinlenin. Aslında tam böyle kışlık bir maskeydi ama ben bunu kışın son gününde <laughs> tanıtmaya uygun gördüm. Neden? Çünkü işte terslik. Evet. Marie Curie. Çok güzel bir ayak maskesi diyeyim ben bunu. Ayak maskesi üretmiş. Bu arada bu firmanın bağlantısı var mı bilmiyorum ama elime şu maskeyi alır almaz bu Nobel Fizik Ödülü almış bir bayanın adı mıydı ya? Ben yanlış hatırlıyor da olabilirim. Marie Curie kimdi? Sanki Nobel Fizik Ödülü mü, Matematik Ödülü mü bir şey almıştı. Çok çok eski zamanlarda. Ona bir baksanıza. Görürseniz yazın ya. Ben öyle hatırlıyorum. Belki diyeceksiniz ki kadın ayak maskesi niye çıkarsın? Evet, pek ayak maskesi çıkartmaz değil mi? Ben yanlış hatırlıyor olabilir miyim acaba? Belki de. Neyse ben maskeye geçeyim. Bu ayak maskesi çok güzel bir maske. Bakın bir tane muadili var. Ben şimdi onun adını burada almak istemiyorum ama bu muadili çok pahalı. Bu diyeceksiniz bu ucuz mu? Yok, bu da ucuz değil. Bu ayak nemlendiricisi, bir paket ayak nemlendiricisi fiyatlarındalar. Ama bu indirime girme olasılığı daha yüksek bir maske. Yani indirimini kovalarsanız bu çok çok daha iyi. Ben bunu alalı birkaç ay oldu. O yüzden 70 TL'ye almıştım yanılmıyorsam. Şimdi herhalde bir yüzün üzerine çıkmıştır. Hele ki Ocak ayı geçti ya yani artık. Çok güzel. Ayakları soyduğu söyleniyordu bunun. Bu soymuyor. Sadece nemlendiriyor. İşte ayakları bu şekilde bir çorabı var. Giyiyorsunuz. 20 dakika bekliyorsunuz. Her ayak maskesinde olduğu gibi. Ama bu inanın o pahalı muadilinden çok daha güzel. Dediğim gibi indirimine bir göz atın. Bundan çok ama çok memnun kalacaksınız. Zaten böyle taktım işte bütün ölü deriyi kafadan soydu bilmem ne yaptı diyorsanız onda kesin onun içinde bir şey vardır. O soyduğu da kendisidir. Bir şeyi soyup moymuyordur yani, ben zannetmiyorum ya. Nasıl soyacak deriyi? Bir kere deriyi soysa biraz tehlikeli olmaz mı? Ben korkarım yani. Ben doktora gittim, lazer yaptırdım, burası soyulacak dedi. Adam işin erbabı olduğu halde ben gene korktum, gene korktum. Ben öyle şeyler beni korkutuyor.
Evet, ben bugün 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 parmak hesabıyla 9 tane ürün gösterdim size. Bunlar evet yaklaşan aylarda sizi çok memnun edecek, sizi çok tatmin edecek. Paraya vereceksiniz ama inanın hiç de pişman olmayacağınız ürünler. Bugün uzun videom biraz geç geldi. Çünkü bir problem yaşadığım için, farklı bir yerde olduğum için bunu bu saatte sizin için yayınlamak zorunda kaldım. Apar topar yetiştirilmiş bir içerik değil. Bunu zaten bugün yayınlamayı düşünüyordum. Bu şekilde bu saatte oldu. Eğer beni izlediyseniz çok ama çok teşekkür ederim. Bir like butonuna basıp eğer kanalıma abone değilseniz olmanızı ve görüşlerinizi yorumlarda paylaşmanız benim için çok ama çok kıymetli. Her videomun sonunda olduğu gibi tekrar edeyim. Çok yeni bir kanalım, çok emek veriyorum. Her gün karşınızda olmaya çok özen gösteriyorum. Çok dikkat ediyorum. Hatta her ne yapıyorsam bütün işimi bırakıp size konsantre olmaya çalışıyorum. Eğer bu emeğimi de görmemezlikten gelmezseniz çok ama çok mutlu edersiniz. Bilmiyorum cümleyi doğru mu kurdum. Kendinize çok çok iyi bakın. Farklı bir içerikte tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.